Sevgili TV 55 izleyicileri, Hasan İpek'le Kuzey Işıkları'ndan tekrardan merhabalar. Bu hafta sizlere yine ATAKUM sahili hakkında konuşmak istiyorum. ATAKUM sahili hakkında biliyorsunuz geçmiş programlarımda sıkça farklı konularda bilgiler sizlere aktarmıştım. Bu konuları genel olarak toplayarak hafızamızı tekrardan güncelleyerek ve buralardaki son durum nedir? Bunu sizlere aktarmak istiyorum. Birincisi, yine doğudan batıya doğru ilerleyecek olursak Yeşilyurt Alışveriş Merkezi'nin batısında kalan fiiliyatta otopark alanı olarak kullanılan yer ile ilgili. Burası daha önce sizlere de belirttiğim gibi ticaret artı turizm alanı ilan edilmiş ve burası satışa çıkartılmıştı. Biz de buna karşı çıkmıştık. Gerekçemiz ise demiştik ki bu alan şu anda otopark alanı olarak kullanılıyor. Zaten burada bir otopark ihtiyacı var. Artı burada otel yapılırsa ileride buradaki trafik yoğunluğu artacak. Zaten trafik sorunu var. Bir de ATAKUM sahili tamamen binalarla kaplandı. İç kısımlara deniz esintisi girmiyor. Bu alanı da yok edersek tamamen deniz esintisi kesilecek diye ifadelerde bulunduk ve bunun iptal edilmesini, burasının otopark alanı olarak satılacaksa otopark alanı olarak satılmasını istemiştik. Ancak bizim temennimiz karşılık görmedi ve burayı satışa çıkarttılar. Şimdi geldiğimiz son noktada biz de burayı daha önceki programlarda ifade ettiğim gibi satış yetkisini iptal etmek için uğraşacağımızı, karşı çıkacağımızı beyan ederek mahkemeye başvuracağımızı söylemiştik ve nihayetinde mahkemeye başvurduk. Buradaki hukuki süreçte başlamış oldu. Yine batıya doğru ilerleyecek olursak malum Yalı Kafe. Yalı Kafe daha önceleri yeşillik bir alandı. Burada restoran, kafe gibi düz ayak yerler vardı. Buradaki kamelyalarda vatandaşlarımız zaman geçiriyordu, çayını içiyor, dinleniyorlardı. Ancak bu yeşil alan ne yapıldı? Önce ağaçlar kesilerek yok edildi ve Atatürk Bulvarı tarafına 3 tane buraya kütle yerleştirildi. Yine orası da beton yığını olmuştu. Burayla ilgili de biz de mahkemeye taşımıştık ve 5 defa mahkemeye kazanmamıza rağmen her kazandığımızdan sonra mahkeme yeni bir karar alarak inşaata devam ettiler ve nihayetinde inşaat bitmek üzere. Bitti sayılır. Faaliyete geçmedi ama binalar bitmiş durumda. Yalnız buranın ön tarafında bir de çelik konstrüksiyondan bir kütle yapılmıştı. Bu kütle ilgili de biz yine mahkemeye vermiştik. Gerekçemiz de şuydu. Çünkü inşaatın yapıldığı yer Otopark alanıydı. Yani kıyı kenar çizgi içerisindeki otopark alanıydı. Buraya hiçbir şekilde inşaat yapılamayacağını, usulsüz ruhsat verildiğini defalarca bu programlarda aktarmıştım. Ve bilirkişi raporunda bizim lehimize geldiğini ifade etmiştim. Ve nihayetinde buradaki mahkeme yürütmeyi durdurma kararı verdi ve dedi ki buraya hiçbir şekilde bir inşaat yapılamaz diye. Bunlar da bana gelen duyumlar bu karara mahkeme kararına uyacaklarını söylediler. Mahkeme kararına uyma gerekçelerinde aslında sadece mahkemenin verdiği karar değil bir de Atakum'da yaşayan AK Partili seçmenin de huzursuzluğunu, buna karşı olduğunu, oraya yakışmadığını ifade ettiklerini sıkça kulağıma gelmektedir. Bu da bunların burayı kaldırma kararında etkin olduğunu düşünüyorum. Peki burayı kaldıracaklar da yine sahile bunu illa bir yere koyacağız diyorlar. Peki nereye koyacaklar? Yine batıya doğru ilerlediğimizde Seyit Savcı Kiraz Parkı'na koymaya karar verdiler. Burayı rekreasyon alanı ilan etmişlerdi. Ancak bunu duyan, o bölgede oturan ev sahipleri bunu mahkemeye taşımışlar duyduğuma göre. O yüzden buradan da vazgeçilmiş gözüküyor. Peki yine batıya doğru ilerleyelim. Çobanlı İskelesi'nin karşısına, yani Ömür Evlerindeki Çobanlı İskelesi'nin karşısına gelelim. Bu defa bu binayı, Çelik Otobüsü binayı buraya taşımayı düşünüyorlarmış en son aldığım duyum. Gerekçesi de şu, zaten şüphelenmiştim. Bundan 3 ay önce Çobanlı İskelesi'nin karşısındaki otopark alanı ve park alanını birleştirerek rekreasyon alanı ilan edilmişti. Rekreasyon alanı niye ilan ediyorsunuz? Zaten orada park alanı da var, otopark alanı da var diye sorduğumuzda net bir cevap alamamıştık. Şimdi anlıyoruz ki gerekçesi eğer mescit oradan Çelik Konstrüksiyon bina kaldırılırsa onu koyacakları yedek bir yer arıyorlar. Onu da böylece öğrenmiş olduk. Gelelim Meteoroloji 10. Bölge Müdürlüğü'nün alanına. Buranın 11,5 dönümlük alanı daha önce satılmıştı. Ve buraya şu anda koca koca kütleler yapılıyor. Sahilde kötü bir görüntü ortaya çıkmış durumda. Bunun bitişiğindeki geriye kalan 14,5 dönümlük arazi ise Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından kentsel dönüşüm ve gelişim alanı ilan edildi ve sonra da Samsun Büyükşehir Belediyesi'ne bedelsiz olarak devredildi. Devredilirken tapuya da şöyle bir şart konulmuş. Şartta burası amacı dışında kullanılırsa bakanlığa geri şartsız olarak iade olunur ifadesi var. Buna rağmen Samsun Büyükşehir Belediyesi bundan 2-3 ay önce burayla ilgili bankalara Büyükşehir Belediyesi'nin borcu karşılığı devredilmesiyle ilgili meclisten bir karar çıkarttı. Biz o tarihte bu kararın yapılamayacağını, bu kararın uygun olmadığını, çünkü burada bir Bakanlıkça kullanılan şerh var. Amacı dışında kullanılamaz diyor. Siz amacı dışında kullanmak istiyorsunuz. Bunu gerçekleştiremezsiniz diye söylemiştik. Bana gelen duyumlar da bu yönde. Şu anda bankalar, devlet bankası da olsa bunu kabul etmiyorlarmış. Bunlara şu anki amacı ise ne yapacaklar? Bu şerhi bakanlıktan kaldırmaya çalışacaklar ama bunu da kaldırabileceklerini düşünmüyorum. Çünkü sonuçta burada çalışan bürokratlar var. Bu bürokratlar böyle bir kararın altına imza atmazlar. Neden atmazlar? Yarın bir gün illaki bu iktidar sonsuza kadar devam etmeyecektir. Değiştiği zaman hukuksuz bir işlemden dolayı yargılanacaklarını da herhalde düşünüyorlar diye değerlendiriyorum. Evet, biraz daha batıya gidelim. Gelelim Kurupelit Yat Limanı'nın olduğu alana. <clears throat> <clears throat> Geçen buraya gitmiştim. Bu alanda limanın içerisine Samsun Büyükşehir Belediyesi bir tekne yerleştirerek burada balık ekmek satmaya başlamış. Halk da yoğun ilgi gösteriyor. Fiyatı da uygun. Bence güzel olmuş. Ben de şahsen beğendim. Güzel bir hizmet. Yalnız bu tekne yosunların içinde. Demek ki burada başka bir sorun daha var. Ne yapmamız gerekiyor? Burayı, yani Kurupelit Yat Limanı'nın illaki rehabilite edilmesi gerekiyor. Daha önce de bunu ifade etmiştik. Rehabilite etmek için öncelikle Sazak Deresi'nin ağzının limanın içinden çıkartılması ve burada bir dip taraması yapılması ve yosunların temizlenmesine acilen ihtiyaç duyulmaktadır. Bu konuda Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı bir çalışma yapacağını ifade etmişti. Ama bu çalışmanın bir an önce çalışmaya başlanması gerekir. Çünkü burası yaz dönemi ve çok yoğun. Samsun'un en yoğun yeri, çok canlı bir nokta ama bu yosunlar buraya yakışmıyor diyorum. Bunu da buradan Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'na iletmek isterim. Mecliste de bu konuyu iletmiştim zaten kendilerine. Evet sevgili TV 55 izleyicileri, bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.